So, Oogway, this was the one destined to stop me? That's too much! No!
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Kung Fu Panda evreninden tanıdığımız General Kai neden film içerisinde Usta Oogway'in Chi'sini kullanmadı? Birçok kişi tarafından merak edilen bir konu olduğu için bugünkü videomuzda sizlere bunu anlatmak istiyorum. Çünkü Kung Fu Panda'nın üçüncü filmde harbiden de General Kai'nin elinde birçok usta savaşçının Chi'leri varken kendisi direkt düşük seviyeli karakterlerin Chi'sini kullanmıştı. Ama aslında orada Tai Lung da vardı, Usta Oogway de vardı. Fakat Kai neden onları kullanmadı? Gelin beraber bu video içerisinde bunun detaylarını anlatmaya çalışalım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Kung Fu Panda üç birçok eleştirmen tarafından ve aynı zamanda animasyon sever tarafından çok da iyi bir film olarak belli kısımlar tarafından kabul edilmiyor. Tabii ki bu belli kısımlar tarafından. Her ne kadar Kung Fu Panda serisi çok iyi olsa da özellikle ilk iki filmin kalitesinden sonra üçüncü filmde özellikle de Kai'nin motivasyonunu ve amacını çok düşük gösterdikleri için eleştirmenler bir bakıma da puanlarını oradan kırdı. Fakat şimdi konumuz bu değil. General Kai neden Usta Oogway'in Chi'sini kullanmadı? Hatırlarsanız sizlere daha geçmişteyken bizim bildiğimiz Tai Lung'un Chi'sini neden aldığını veya nasıl aldığını gibi farklı bir video da yapmıştım. Ama Usta Oogway zaten Kung Fu Panda savaşçıları içerisinde en güçlü savaşçılarından bir tanesi olduğu için aslında Kai bu karakteri kullandığı zaman Po'ya karşı inanılmaz fazla avantajla kazanabilirdi. Fakat film içerisinde onu hiçbir zaman kullanmadı ve biz filmin başında ve aynı zamanda Po ile beraber ruhlar aleminde son kısımda görmüştük. Ama onun dışında da bize elle tutulur bir bilgi vermediler. Fakat bu bu zamana kadardı. Ama aslında Kai'nin Usta Oogway'i kullanmamasında çok büyük bir anlam var. Çünkü zaten Kai bunu kullansaydı kesin olarak ilk kısımlarda kaybederdi. Şimdi birçok insan neden böyle dediğimi anlamamış. Öncelikle arkadaşlar şunu bir kesinliğe kavuşturalım. Ruhlar alemindeki savaşta bizim bildiğimiz Kai'nin Usta Oogway'i yenmesinin ana sebebi Usta Oogway zaten gelecekte yani kaderde Po'nun onu yenebileceğini bildiği için direkt kaderin önünü açıyor ve direkt Kai'nin onunla mücadele etmesini istiyor. Yani buradaki temel amaç bu arkadaşlar. Kendisini bilerek yenilmesinden ziyade savaşmayı tercih etmedi. Film içerisinde Kai'nin Usta Oogway'i kullanmamasının ana sebebi ise aslında Usta Oogway'in çok güçlü bir çiğ savaşçısı ve kun savaşçı olduğu için. Yani adam beş yüz yaşından bile fazla olduğu için bir zahmet onu kullanmasın. Çünkü eğer Usta Oogway'in çiğsini kullanırsa ve onu kontrol etmeye çalışırsa gücü inanılmaz fazla azalır ve aynı zamanda onu kontrol edemez ve diğer çiğler üzerinde de etkisini kaybedebilir. Çünkü Usta Oogway diğer Kung Fu Panda savaşçıları gibi standart bir savaşçı değil, Tai Lung'u ufak bir hareketle yenebilen bir savaşçıdan bahsediyoruz. Yıllar öncesinde beş yüz sene önce General Kai'yi yenmiş ve ruhlar alemine hapsetmiş güçlü bir savaşçıdan bahsediyoruz ve bu yüzden aslında Usta Oogway Kai tarafından kullanılmaması film içerisinde en mantıklı hamlelerden biri olmuş. Keza zaten Kai'nin gücünü de göstermek için böyle bir tercih yapmaları yönetmenler tarafından bile doğrulanmıştı. Ya birçok insan da bunu çok sık soruyordu. Usta Oogway çok güçlü, neden onun çiğsini kullanmadı falan filan da. E abicim o zaman E dostum, o zaman bunu da düşünmek lazım. Tai Lung'un neden Chi'sini kullanmadı? Tai Lung da çok güçlüydü. Keza Kai'nin Tai Lung'u yendiğini ve onun Chi'sini aldığını yönetmenler tarafından bile doğrulanmış ve hatta film içerisinde bile gösterilmişti. Yani anlayacağınız kısa bir şekilde özetlemem gerekirse General Kai tamamıyla Usta Oogway'in gücünün aşırı fazla olması ve onu kontrol edememesi sonucunda sadece onu kullanmak istemedi ve Po'yu diğer usta savaşçıları kullanarak yenmeye çalıştı. Aslında bu sorumuzun cevabı da bu kadar basit fakat video içerisinde sizlere eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalıştım. Evet dostlar, bugün Kung Fu Panda içerisinde General Kai'nin Usta Oogway'in Chi'sini neden kullanmadığını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım ve eğer kullanırsa neler olacağını, kullanmamasında tüm nedenlerini elimden geldiği kadar video içerisinde anlattım. Bu tarz zaten değişik konuları da yapmayı çok fazla sevdiğim için ilerleyen günlerde de Kung Fu Panda olsun, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin olsun veya farklı animasyon olsun mutlaka videolarını da yapacağımı şimdiden söylemek isterim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
So, Oogway, this was the one destined to stop me.